Son sürat fabrikaların onarımlarını yaptık, makine ayarlarını bitirdik. Tekrar çarkların dönmesi için kolları sıvadık. Depremden sonra giden, şehri terk eden elemanlarımız da oldu. Ama tekrar fabrikanın çalıştığını duyup gelenlerimiz de oldu. Belli bir e, süreden sonra yavaş yavaş eski istihdamı yakalamak için mücadele ettik. Yakaladık mı yakalayamadık. Eleman sıkıntısı yaşıyoruz. Eleman sıkıntımız var. Ama şunu söyleyeyim, depremin altı Şubat yıl dönümü. Bizim burada düşüncemiz her evde, her evde bir acı yaşandı. Rahmetli olan da oldu, enkazın altında kalan da oldu. altı Şubat'ta işletmemizi, çalışanlarımızın o gün mezarlık ziyaretleri olacak. Akrabalarını kaybettiler, onların ziyaretleri olacak. Mevlid programları olacak. O yüzden altı Şubat'ta elemanlarımızı izinli sayıp o gün çalışmama kararımız var.
Adıyaman siz reklam etmiyorsunuz, biz reklam yapıyoruz. Hani?
Depremle birlikte üç ay ara verdik. üç aydan sonra tekrar üretim aldık. Bu süreçte depremden önce zaten burada e, beş yüz otuz kişi çalışıyordu. Fakat e, depremden sonra bu sayıyı ancak iki yüz seksen kişi olarak yakalayabildik. altı Şubat'ta biliyorsun altı Şubat'ta e, biz de burada altı tane şey, şehidimiz var. Fabrikada çalışan şehidimiz var. E, bununla birlikte bunların en azından bunların anısına altı Şubat'ta işletmemizi bir günlüğüne kapatacağız. Ve fabrikada da yas ilan ediyoruz.
İş arkadaşım hem komşumdu hem halamın geliniydi. Akrabamdı yani ablamdan önceydi. Çok seviyordum birbirimizi. Gece gündüz yan yanaydık zaten.
O gün hani hepimiz mezarlığa falan gideceğiz zaten. Mevlütler falan okunacak. Hani çok güzel bir düşünce bu.